Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, nasıl nasıl mod yapılacağını göstereceğim. Önce YouTube'a giriyorsunuz.
Your teacher dies and
Sonra aramaya basıyorsunuz. S S S B A mod menü yazıyorsunuz. Aa, hayır hayır. Hayır arkadaş. Evet, özür dilerim, yanlış yazdım. Dur. Eymen oyunda Y T yazıyorsunuz. Bu kanala giriyorsunuz. Onun kanalına giriyorsunuz böyle. Dur. Evet. Nerede mod A P K? Bak. Evet. Bu. Evet arkadaşlar.
Girelim ve
Önce yorumlara tıklıyorsunuz. Önce buradaki, bakın çiziyorum. Buradaki şeye tıklıyorsunuz. Oradaki linke tıkladık arkadaşlar. Evet. Böyle yapmanız gerekiyor. Ay. Evet arkadaşlar. Download'a basın. Download Anvay. Dos, dosya indiril, indiriliyor yazıyorsa indiriyorsunuz şu an. <coughs> Evet. Yüklendi mi? üç dakika. Ee, hadi. iki dakika. üç dakika. iki dakika.
Bir dakika. Evet. İki dakika. Çoğaldı. Üç dakika. İki dakika. Bir dakika. Hadi elli dokuz saniye olsun. Arkadaşlar. Hadi yükle dosya. otuz sekiz, yirmi dokuz, yirmi üç, on yedi, on dört, on iki, dokuz. Hadi. Yüklen. Aç'a basın, aç. S B A on mod menü yükle. Yükleyin arkadaşlar. Uygulama yüklendi yazıyor. Ve işte karşınızda S B A on mod menü. Gidiyoruz. <coughs> Yok. Fotoğraf medya, evet. Evet, burada kedi işareti geldiğinde modu açmış oluyorsunuz. Ve bu kadar da video.